A++ 8 kilo 8103 modeli. Bu makinenin ses sorununu gidermeye çalıştık. Kazan rulmanlarında sıkıntı yok. Amortisörler de değişti. Genel olarak sıkma 1000 devirdeyken tıkırtı sesi yapıyordu. Bütün amortisör ayaklarını tekrar söktük. Amortisörleri söktük. Amortisör ayağında bulunan sıkıştırmaya yarayan bir tane plastik bir parça var. Pimi takarken ses yapıyordu. O parçayı yeniledik, değiştirdik. Sorunu düzelttik. Bu tür sorularınız olursa bize mesaj atabilirsiniz. Şimdi bu parçayı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi amortisörün ayağına takılan bir parça. Bunu takıyorsunuz. Bunu taktıktan sonra da bunun dışına pim takacağız. Onu da göstereyim. Şu da buraya takılacak parça. Bu parçayı neden takıyoruz? Eğer bu parçayı takmazsak, şu parçayı, bunun gireceği yerde boşluk kalıyor.